Evet. Vay Wilson dayı. Gel bakalım azıcık top oynayalım. Alo. Wilson amca. Kanka gelsene. Hava güneşli arkadaşım. Gel bir maç yapalım, bir şey yapalım. O ne lan? Elinde bir şey. Aa, elinde bir şey var onun.
Girme. Girmesene oğlum şuraya.
Banyoya mı giriyorsun? Senin elinde tüfek var. Ver tüfeği. Ver çabuk onu. Ver onu.
Yani bu tüfek değil ya.
Allah. Ne lan o?
Yanlış gördün sen onu. Baston baston.
Oha, ateş mi etti? Arkadaşlar ateş mi etti? Eğer böyle bir şey yapmışsa var. Oha, vurdu beni. Oğlum kaç yıldır Hello Neighbor modları oynuyoruz. Ben böyle bir şey görmedim. Wilson amcanın tüfek kullandığı nerede görülmüş? Ulan benim tüfeğimi çalmış.
Yok yok oğlum, yok yok, öyle bir şey yok.
Oha, o nasıl bir düşüş öyle?
Bu mantar tabancası.
Havada vurdum resmen var ya, sinek gibi. Mantar tabancası da. Biliyoruz da senin mantar tabancası kullanamazsın sen. Ver onu bana.
Niye hep sen alıyorsun?
Senin böyle bir yetkin yok.
Hadi be.
Gözlükler ne öyle? He?
Uzağı göremiyorum artık.
Bir de var ya triplere bak. Bak Texas'tan kovboy zannediyor kendine. Gel bakayım buraya. Hop, adam böyle indirdiler aşağıya.
Ha, evet. Sas. Teksas.
Ver şunu bakayım.
Düşürüp durma beni be.
Ver ver arkadaşlar, almamız lazım. Bunu nasıl alacağız? Elinden alamıyoruz. Olamaz.
Oldu, ellerime teslim edeyim istersen.
Ver, teslim ol.
Hayır, silah teslim, aman tabanca, mantar.
Mantar.
Mantar atarı.
Ama seninkisi hiç mantar tabancasına benzemiyor. Acıtıyor vallahi ha. Vurunca da var ya hemen yanıyoruz.
Ya anladın mı şimdi?
Ateşli mantar bu. Kaç kaç kaç. Mantar, hangi mantar? Bir sürü mantar çeşidi var. Ne bu?
Şapkalı mantar.
Şapkalı mantar ne? Bütün mantarlar şapkalıdır zaten. Allah arkadaşlar. Ben bu şekilde görevi falan tamamlayamam ama dur bakayım arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Benim hemen şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Ek tuşa geçip oradan benim de tüfek almam lazım. Mantar tabancası benim de almam lazım. Sonra görüşelim bakalım, sen de bir duel yapalım. Nasıl yapacağız abi? Arkadaşlar tabii ki önce buradaki görevi tamamlamamız lazım ama şu an peşimde.
Peşindeyim tabi.
Oo bakın. Arkadaşlar mantar bana isabet ettiğinde hemen yanıyorum ya. Gel lan buraya. İntikam macı olacak. Şuraya mesela.
Çok acıtıyor değil mi? Sen de bana yapıyordun.
Ya benimkisi havada yumuşakça süzülüyor. Seninkisi tak diye vuruyor.
Lan o hızıyla geliyor, nasıl yavaşça süzülsün? Paraşütü mü var? Mantar tabancanın ucunda.
Dur ben bir alayım da sen gör bakayım nasılmış o. Arkadaşlar şu yukarı çıkıp o asansörün oraya zıplayabilir miyim? Onu deneyeceğim şimdi. Dur. Hızlı bir şekilde kırmızı anahtar alayım. Hadi. Şurası çıkayım, beni görmesin görmesin arkadaşlar. Evet. Evet. Benim hemen mantar tabancasına ihtiyacım var ama onun için burayı bitirmem lazım. Burayı bitirmek için de hızlı düştü. Olamaz. Hayır. Elim ayağıma dolaştı heyecandan. Oğlum çok acıtıyor arkadaşlar. Bu paintball var ya. Hiç paintball'u bilen var mı? Hani çok acıtıyor da var ya, boya falan atıyor, çok acıtıyor da bu mantar tabancası. Oğlum Allah'ım ya Rabbim ya. Bugün niye böyleyim ya? Hiç kutu falan durmuyor burada oğlum. Bunu birisi iyice eğmiş galiba. Lan kutu da elimizden düştü, iyi mi? Bak hemen gelmiş ha. Hemen gelmişti bakayım.
Niye cam kırıyorsun?
Lan isteme ne oldu?
Neyi istemedin oldu?
Ya <laughs> bu istemen olur mu?
Bu da mı istemeden oldu?
Bu headshot oğlum bildiğin. Resmen var duvarın içine girdi ha.
Dart oynayalım istersen.
Şimdi arkadaşlar bir hile kullanacağım. Ama hile kullanacağım derken hani şansıma olabilirse. Bak bunu işte benim şu an tavana çıkmam lazım olmadı.
Ne hilesi kullanıyorsun sen he?
Ya bak bak oyunun bug'ı bu durum normalde de olmadı ha. Dur hadi bakayım. Hop olmadı. Şundan eğilip zıplayıp ilerleyince beni zıplatıyor böyle ama rastgele. Yine olmadı.
He anladım.
Arkadaşlar çok pis sıkıyor ama ha. Vallahi zigzag yapıyorum kaçmak için.
Allah bitmiyor ha.
Wilson amca var ya.
Seninkisi de bitmiyordu.
Evet. Yılların intikamını alıyor ben arkadaşlar. Kaç yıldır? En az 5 yıldır Hello Neighbor yapıyoruz. Hepsinde mantar tabancası bendeydi. Bugün ona geçmiş. Ama benim de hemen karşılığını vermem lazım ama onun için önce şu görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. Kimse videoyu terk etmesin. Bu
Merak etme, bir şey demiyorum, karşılık istemem.
karşılık mı? Neyin karşılığı be? Bu da neyin derdindeyse. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan kaç kişi var? Şu anda izleyen arkadaşlar. Şu an halihazır. Ben şu an tahminim şu anda 1000 kişi izliyor arkadaşlar.
Sen.
1000 kişi.
Bak o.
Ne?
O şu.
Evet. Ulan ne oldu ya? Şu an var en az arkadaşlar izleyen.
Şu siyah saçlı çocuk, kısa saçlı.
Ya yok öyle bir şey sallama. 1000 kişiden arkadaşlar şu anda 100 kişi abonedir.
Gözlüklü.
Diğer 9 kişi abone olmadan izliyor arkadaşlar.
Bak bak şu kıza bak, şu kıza.
Ya sen bir sussana. Allah Allah, reklam yaptırmıyor ya.
İzleyenleri görüyorum ben.
Görmüyorsan kimse yalancı.
Abone olun işte daha.
He.
Bir saat uğraşma söylemeye.
Lan 2 saattir var ya.
Yukarıda zil var. Açın işte.
Oo, zil açmaktan sen ne biliyorsun lan zil açmayı?
Abone olun. Bedava beleşe ne istiyorsunuz işte, beleş beleş.
He bir de para alsaydım biz. Aa uyuyordur. Uyuduğu yerden sayıkladı mı lan?
Uyuduğum yerden sayıklıyorum vallahi.
Dur bakayım.
Beleş beleş. Beleşe.
Arkadaşlar.
Bedava.
Arkadaşlar gerçekten bedava değil şu anda uykusunda. Oğlum şu ver şunu. Ver şunu arkadaşım.
Bedava.
Ver şu tüfeği çabuk. Ver ver ver. Alamıyorum arkadaşlar şu an o kadar sıkı tutmuş ki.
Her şey bedava.
Lan gidiyor beni görmedi he saftirik. Her şey bedava diye uyandı gitti ha.
Aa senin kanalda ben gördüm rüyamda.
Benim neyi gördün?
Senin kanalı gördüm.
Ne gördün kanalımda?
Herkese beleşe abonelik veriyordun.
İyi de bu benim yaptığım bir şey değil ki. Bu zaten bütün kanallarda böyledir. Abonelik bedavadır oğlum. Artık şu yeter ya.
Diğer kanallara girmesin kimse.
Diğer yok yok ya. Kimin neye girdiğine karışmam da arkadaşlar. Bizim en azından evet şu anda 402 bin abonemiz var. Hepsi şu anda izlese yeter zaten bize de. Ama şu an abone olup da izleyenler var. Onlar abone olsa süper olur.
Abone olup da izleyenler mi? Abone olmayıp da izleyenler diyecektin galiba.
İkisi de var ki. Ya dur kafamı karıştırma zaten şuraya atlayacağım olamaz.
İşte abone olmayanlar abone olsun.
Olsun olsun.
Aferin onlara. Hadi kalp at.
İslamcı bir susar mısın arkadaşım ya? Şurada göreve odaklanamadık. Abi oradan giremiyoruz bari şuradan.
Nereden gireceksin?
Sana söylemem ki. Hemen abi şuradan. Abi bizim Bodrum görevini her şeyi tak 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 tamamlayıp ek tuşa geçmem lazım ama önce burayı tabii ki bize yakışmaz arkadaşlar. Burayı normal bitireceğiz. Öyle şey yok. Hile mile yok bizde.
Burayı da açmıyorum özellikle ki. Buraya kaçarsam bilsin dayı.
Söyle bakayım.
Ne?
Kaç tane aynı isimli çocuklar izliyor seni?
Nasıl yani? O ne demek la? Ona ya ben...
Mesela bir tane Ahmet diyelim. Bir sürü Ahmet, Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet. Bir sürü Ahmet vardır.
Şimdi 402 bin abone varsa bunların en az 1000, 2000 tanesi Ahmet'tir bence. Şuraya atlasana oğlum. Hadi bir çık şuraya, olamadı ya. 2000 tane Ahmet vardır. 3000 tane Mustafa var. Oradan vurdu beni ya. Oha, beni nereye gönderdi? Lan burası neresi lan? Oğlum öldüm mü lan ben? Yo ha pardon ya, ben burayı biliyorum. Aa durun bakın arkadaşlar. Bakın orada bir sahne var. Bak şu camdan iyice bakın şöyle bir. Evet, Wilson şu anda arabanın üstüne atladı öbür taraftan ve şu an şoför mahalline geçti. Evet, araba gitti. Birazdan bir kaza yapacak. Biz de onu göreceğiz. Arkadaşlar şöyle duvarların içinden geçip bir görelim neler oluyor. Normalde geçemiyoruz ama dur bakayım. Ne tarafa doğru geçelim? Heh. Aa burada kaza yapmış ama ya. Dur, kaza yapmadan önce kendini görmem lazım. Diğer tarafa geçeyim abi. Aa, araba kalkmadan önce yakalayacaktım ya. Bak oğlum araba parçalanmış ya. Evet. Buradan aşağı uçmuş galiba. Uçmamış tabii ki arkadaşlar. Sahne bir tarafa geçmiş. Heh. Oha karanlığa doğru gidiyorum. Dur yanlış yere doğru gidiyorum. Bence bu tarafa doğru gideceğiz. Hemen çıkış kapısı orada. Evet arkadaşlar bu trafik kazası. Oha az daha teker kafama geliyor da. Burayı hatırlıyoruz zaten bakın. Evet bacaktan bir sakatlanma söz konusu. Orada bir pizzacı kamyonetiyle çarpışmış. Evet polis sirenleri, bir dürbünüm olsaydı yakından gördüm ama. Düştü oğlum adam ya. Evet. Zaten Wilson amcanın çok acıklı bir hikayesi var. Neyse. Biz konumuza geri dönelim. Oğlum bu ne lan? Koltuk ne? Bu nasıl buraya gelmiş? Ha uyuyor lan. Uyuyor uyuyor uyuyor. Gel kanka gel.
Demlemedir yerde yatıp uyuyordun, ne oldu?
Yerde yatıp Aa uyuya mı kaldım ben? Hayal mi görüyordum? Hemen gidelim abi. Kırmızı anahtar alacağız şimdi dur. Gel lan. Moruk gel. Hayda. Vallahi atışları da iyiymiş ha. Attığını vuruyor gerçekten. Ben abi kırmızı anahtarı alsam şuradan uzasam. Benim de hemen mantar tabancasını alıp karşılıklı düello yapmamız lazım. Şimdi. Arabanın anahtarı bendeydi değil mi? Şşt, alo gel bakalım. Aa ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum arkadaşlar. Seri bir şekilde. Heh, ne oldu bir anda? Aa. Tamam.
Burayı hatırladınız değil mi arkadaşlar? Ya yıllar önce biraz nostalji yapalım ya. Yıllar önce bütün serileri oynarken buraları defalarca geçmiştik ya. Bir telefon geliyor. Evet, bir gece bir uyuyorum bir uyanıyorum. Wilson amca karşıda kocaman bir bina yapmış. Apartman, rezidans, ne derseniz artık. Ben yatıyorum abi. Hadi görüşürük. Şaka yaptım arkadaşlar. Şimdi evet, benim mankenleri ve kekleri toplayacağım. Pastaları toplayacağım. Abi buranın şifresi neydi? 22 89 şeyini. Bakayım. 22 69. Öyle miydi ya şifresi ha? Şuraya atlayalım. Hop. Evet. Oo. Ulan trenle az daha kafa kafaya geliyorduk. Yani 23 69'a tamam doğru. Onu doğru bildik. Şimdi bu mankeni de doğum günü odasına koyduk muydu? Evet, mantar tabancamız hazır olacak arkadaşlar. Heyecanlıyım şu anda. Evet, karşılıklı nasıl kapışacağız Wilson dayıyla? Oha. Oha, olamaz olamaz olamaz.
Ne yapıyorsun? Kucağında ne var?
Olamaz. Vururum kafana. Bak bu koca tahtadan manken.
Kucağında bir şeyle dolaşıyor. O neydi öyle?
Buna manken diyorlar.
Allah Allah.
Niye, ne oldu, şaşırdın mı? Dur bakalım dur. Neydi? Bir şey diyordu ya. Bir şey diyordu diyecektim, unuttum şimdi. Şunu şuraya açalım abi. Karşı duvara açtık. Evet, şu doğum günü odası nerede ya? Dur. Nereden giriyorduk oraya? Dur bakayım. Oynamayan da bayağı oldu şimdi abi. Unuttum da bazı yerleri. Buradan değildi ya. Hatırlamaya çalışıyorum. Şu anda resmen hafıza kaybı. Ya burası da değildi. O zaman bu tarafta. Oha. Şuraya bir atlayamadım. Evet, az kaldı. Alacağız. O mantar tabancası bizim olacak. Tekrar. Vazgeçmek yok. Tekrar dene. Şu kapıyı açtık mıydı? Bu tarafa açmış olacağız. Buraya da girelim. Aha, kapıyı kim kapattı oğlum buraya? Aha, gördü beni. Nereden gördü? Olamaz. Buraya mı geldi yoksa? Ha, şu kapıda baga girmiş. Güzel. Oradan vurdu beni.
Oh be. Allah tam da istediğim gibi oldu ha.
Oğlum öyle bir vuruş yok. Nasıl yaptı bunu ya? Ben hayretler içerisinde kaldım ha. Şimdi gel gel. Gelmiyordu ha. Şuradan gelse de kafasını yapıştırsam arkadan koşup da. Abi o gelmiyorsa ben gireceğim içeri. İnşallah yukarıda bana pusu kurmuyordur. Ha, buradaymış. Gerçekten buradaymış. Hayda. Evet, ikinci kez var ya.
Çok güzelmiş bu ya.
Keklik gibi vurulduk ha.
Bayıldım he.
Vallahi var ya, çok büyük şey oldu.
Hiç yakınlaşmadan direkt vın.
Bu nasıl oldu anlamadım ha. Wilson dayı nasıl elinde bir tüfekle kendini yıllardır yapamadığı şeyi yaptı ya.
Bak yine burada. Yine burada.
Ha?
Al bakayım sen bu havada düş bakalım. Şimdi buradan mıydı? Yok değildi. Şuradan da galiba. Evet. Son mankeni de koyalım şuraya. Gelirse şunu dur. Geldi mi? Geldi mi? Gitti mi? Aman gelmesin. Koy sandalye abi şuraya giremesin ha. Evet son mankeni de koyuyorum arkadaşlar. Hepsini toplamak için bayağı bir uğraştım. Hadi patla oğlum patla. Hadi sene be. Ha patladı be. İşte mantar tabancam geldi sonunda. Sonunda geldi. Gel lan buraya. Şş. Gel buraya gel. Şimdi sen naneyi yemedin mi şimdi? Gel bakayım neredeymiş o?
Aha.
Oha! Beni tel örgülerin arkasına vurdu.
Benden kimse hızlı olamaz.
Bakın ben ne diyordum? Şu benim kullandığım mantar tabancasına bakar mısınız? Ne kadar yavaş. Heh, gördün mü?
Aha, aha.
Bak sendeki çok...
Bak bak, dur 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 dur.
Sen barut koymuşsun ama olmaz, ayıp.
Çok sallanıyorsun.
Ayıp oldu, ayıp oldu ama ayıp oluyor. Sen hile yapmışsın.
Ayı mı boğuluyor?
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor ne lan? İlk defa böyle bir şey duyuyorum.
Ayıp oluyor, ayıp oluyor dedin.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Bence onu var ya modifiye etmiş o elindeki tüfeği. Benim onu ele geçirmem lazım.
Bu son model. Bu son model mantar tabancası. Seninkisine bak, külüstür.
Ya gel. Gel takas yapalım seninle ya. Gel koş koş gel gel gel.
Fenerim bile var.
Fenerin var. Evet. Ya gündüz gündüz fenerin yazık değil mi ya? Pili bitecek, çabuk çabuk kapat şunu.
Eyvallah, seni tam mıhlamak için.
<laughs> O iş biraz zor diyeceğim ama defalarca arkadaşlar mıhlandık. Keklik gibi vurulduk.
Boşuna kaçma.
Nereye kaçıyoruz? Kaçmak yok. Gözlüklere bak.
Seninkisi gıdıklıyor resmen ya.
Evet ben sana demiştim deminden inanmamıştım. Ve gözlükleri ne kadar kalın lan. Oha bardak değil, bardağın dibi gibi. Kavanoz dibi gözlük. Göz.
Bak hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Oha 6 tane göz gördüm ben, gördünüz mü?
Gözlüğün camından öyle. Altıdan gözüm nasıl olsun?
Oluyor. Oğlum sen uzaylı mısın lan?
Ben Wilson mıyım?
Hayda bak.
Söyle bakayım, Wilson mıyım?
Nesin? Herhalde Wilson'sın. Ne olacak başka?
Değilim.
Ya iki kıyafet değiştirdin diye hemen triplere girme. Biz biliyoruz kim olduğunu. Biz malımızı tanırız. Sana mal demedim ama hadi. Hop gel bakalım. Hayda. Arkadaşlar oyunun kodlarıyla oynamam lazım. Kesinlikle Wilson dayının yaptığı tamamen bu. Oyun kodlarıyla oynadı ve elindeki mantar tabancasını şeye çevirdi.
Ha?
Aa ben bastım lan, ona bastıracaktım.
Aa, oyuna eğlence geldi be.
Vallahi oyuna eğlence geldi de. Benim buna bir çözüm Hayda. Arkadaşlar aranızda yazılımcı var mı ya? Aranızda oyun kodlayan var mı? Ya biriniz bana yardım edin. Şu elindeki tüfeği ben alayım, takas edeyim onunla. Heh.
Size yardım eden sana.
Eder eder. Niye etmesin?
Yardım eden karşısında benim olur.
Ulan var ya ne psikopat adamsın ya. Niye milleti tehdit ediyorsun oğlum sen, ayıp değil mi? O zaman ben de bildiğim bir hileyi kullanacağım birazdan. Önce şu sana. Hadi bakayım hadi. Ne oldu? İsabet ettiremiyor musun? Ne oldu? He?
Dur dur.
Vurdu lan.
Dalga geçiyor bir de benimle.
Arkadaşlar ben de hilemi yaptım. Hadi gel. Ulan geldi. Gel dedim geldi.
Ne hilesi?
Aa yanlış yapmışım hileyi ya.
Şuna bir bastıramadım ya. Vallahi var ya uyuz oldum. Bak hileyi yaptım dedim kaçtı. Geliyor mu acaba? Bir yerden ayak sesleri geliyor şu anda. Baya baya karşılıklı Counter Strike şey yaptık. Oo tepeden geldi. Adam çatıdan.
Uçarak geldim uçarak.
Oğlum iyice coştu lan bu adam. Uçarak geldi resmen ha.
Şekil şukul bizim işimiz.
Dur bakayım. Heh, ver tüfeği. Ver tüfeği. Görmüyor şu anda beni. Görmüyor şu anda. Aha bakın gözlerine bakın. Ay gözlerine kan bürümüş. Ver tüfeği. Tüfek benim tüfeğin birebir aynısı kopyası. Çin'de mi yaptı kopya attığından bunu? Ama şu an benim bir şey, mantar tabancam da yapmıyor. Sadece sesler çıkarıyor. Bak tuzağa basamadı, basmadı. Aa, şuraya bak. Hadi. Şu tuzağa basması lazım. Basmıyor da ha. Şu an beni göremiyor yani saftirik. Vallahi gerçekten gözlük ben bu kadar.
Nereden konuşuyorsun oğlum? Karşıma çık.
Ya bir şey diyeceğim, ben hayatımda gözlüğü bu kadar kalın gözlük görmedim oğlum, bu nedir ya? Ya 3 tane gözlüğü birbirine mi yapıştırdın camları, ne yaptın?
Dalga geçme. Neredesin? Ortaya çık bir kere sen.
Yokum ki, ben evde yatıyorum şu anda.
Sen bağırarak mı konuşuyorsun?
<laughs> O kadar bağırıyorum ki şu anda yanında zannediyorsun.
Vallahi senin mantar tabancası da geliyor. Allah Allah.
Neyse arkadaşlar. Ben bir şekilde arkadaşlar o elindeki mantar tabancasını alacağım, takas değiştireceğim. Sonra görecek gününü. Evet arkadaşlar, o zamana kadar görüşmek üzere.
He?
Çıktım ben buradan. Hoşçakalın.